Her insan kaderini şekillendirecek sihirli güçlere sahiptir. Bu güç kişinin zihnindedir ve kendini düşünceler yoluyla gösterir. Herhangi bir düşünce realitenizi etkiler. Evren her türlü tutumu alır ve tam olarak ne düşündüğünüzü veya ne hakkında konuştuğunuzu size bir ayna gibi verir. İç dünyanızı yansıtır. Bilinçli arzularınızı ve deneyimlerinizi gerçekleştirir. Mutluluk, sevgi, bolluk ile dolu realitenizi yaratmak istiyorsanız düşüncelerinizi değiştirmelisiniz. Bu meditasyon sırasında derin bir transa geçeceksiniz. Bu meditasyon yardımıyla kendinize mutlu bir ilişki için programlarsınız. Hayatınıza neşeli olayları çekersiniz. Kaderinizin yaratıcısı olun. Hemen şimdi yaratmaya başlayın. yirmi bir gün boyunca her gün bu meditasyonu dinleyin ve hayatınızın sihirli bir şekilde nasıl değişeceğini göreceksiniz. Gözlerinizi kapatın ve tüm vücudunuzun gevşediğini hissedin. Yumuşacık sıcak enerji, nazik battaniye gibi ayaklarınızı örtüyor. Ayaklarınızın gevşediğini hissediyorsunuz. Kendinizi sıcak ve rahat hissedersiniz. Vücudunuz rahatlıyor. Zihniniz hoş bir şekilde açılır ve sıcaklık ellerinizi ısıtıyor. Kalbiniz sakin bir şekilde atıyor. Nefesiniz yavaşlıyor ve derinleşiyor. Nefes al ve nefes ver. Gevşeme dalgasının yükseldiğini hissedin. Karnınızın, omuzlarınızı, boynunuzu, başınızı, yüzünüzü gevşetiyor. Huzur ve uyum yaşıyorsunuz. Şimdi söyleyeceğim sözler sizin gerçeğiniz olacak. Bilincinize, hafızanıza ve D N A'nıza yazılacak. Onları içten söyleyin ya da sadece dinleyip daha da derin bir rahatlamaya geçin. Kendimi seviyorum. Bencil olmayan koşulsuz sevgiye hakkınız olan bu ilahi sevgisini hissedin. Evrenin sizi nazik bir kucaklamayla nasıl sardığını hissedin. Sevgi veriyor ve sizi sevgiyle dolduruyor. Tekrar söyleyin. Kendimi seviyorum. Ruhunuzu ve bedeninizi iyileştiren enerjinin üzerinize aktığını hissedin. İlahi koşulsuz sevgi her hücrenizi doldurur. Kendimi seviyorum ve içinde yaşadığım dünyayı seviyorum. Ben Tanrı'nın sevgili kıvılcımıyım. Benimle ilgileniyor ve mutlu bir yaşam için ihtiyacım olan her şeyi bana veriyor. Her zaman ve her yerde varlığını hissediyorum. Bu cümleleri yaşa. Ben güzelim. Ben erkekler için bir mıknatısım. İçinizden akan ilahi ışığı hissedin. İnsanların bu ışık tarafından nasıl çekildiğini görüyorsunuz. Erkeklerin gözlerinde ne kadar hayranlık olduğuna bakın. Siz çok güzel, nazik ve görkemlisiniz. Kendi kendinize söyleyin aşka layık olduğunuzu. Sevdiğiniz kişinin kollarında hissedin. Onun için ne kadar değerli olduğunuzu ve sizin için o ne kadar değerli olduğunu hissedin. Siz olağanüstü güzel ve naziksiniz. Tekrar edin. Benim mutlu bir ailem var. Onu şimdi burada hissedin. Yaşayın bunu. Sevdiğinizle ne kadar mutlu olduğunuzu görün. Kendinizi güvende ve kendinden emin hissedin. Unutabileceğiniz en büyük mücevher siz olduğunuzu hatırlamanıza yardımcı olacaktır. Siz olağanüstü bir kadınsınız. Sevgiyle, merhametle, şefkatle, yeteneklerle dolusunuz. Yetenekler doğum anında verilir. Onlar en iyi yaptığınız şeylerdir. Size neyin neşelendirdiğini hatırlayın. Yeteneklerinizin sihirli güller gibi size nasıl ortaya çıkardığını hissedin ve bu dünyayı güzellik ve sevgiyle aydınlattığını. İnanç harikalar yaratır. Tanrı'ya inanç, inanç bu dünyaya, kendinize olan inancınız. Şu andan itibaren gerçekliğiniz değişti. İçinde sadece bolluk ve sevgi var. Düşünceleriniz kaderinizdir. Sevme arzusu ruhunuzun çok derinden gelir.
Ve evrenin kendisi sizin mutlu olmanızı istiyor. Demek ki öyle olacak. Meditasyon sona eriyor. Günlük görevlerinize döndüğünüzde bu meditasyonun güçlü enerjisini koruyacaksınız. Çekim yasasını etkinleştirdiniz. Şu andan itibaren kaderinize en harika ve neşeli olaylar çekeceksiniz. Bunun için Yaratan'a teşekkür edin. Derin nefes alın ve vücudunuzun nasıl dinlendiğini hissedin. Gözlerinizi açın ve sevginin ta kendisi olduğunuzu hatırlayın.